İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş, hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Anı rozetleri.
Yavaş biraz Hayri. Burun mu yapıyorsun, mangal mı körüklüyorsun? Sana da mangal demeye gelmiyor. Hemen hayalini kuruyorsun. Sana diyorum Hayri. Oho, durmuyor bile. Alo, alo. Çorum Adana. Kastamonu çık aradan. İstanbul'dan Adana'ya. Hayri duymuyor musun?
Adana kebap.
Kamil, Hayri'nin yanında sarf etmemen gereken sözcükleri bilmiyor musun? Liste o kadar uzun ki. Hangi birini hatırlayacağım? Öyle gerçekten. Yaprak sarma, mantı, ızgara köfte, kuru fasulye, tantuni, biber dolması, sütlaç, karnıyarık, baklava, lahmacun, erişte, tarhana, türlü, menemen, kısır, musakka. Aa, şimdi ben sizi nasıl uyandıracağım?
İşte Akın bana engel oldu.
İyi de sana olduysa bana da oldu.
Ama pes artık. Beni görmezden geldiğiniz yetmedi, bir de başka biri diyorsunuz.
Aa, Akın, sen ne zaman geldin?
Çok olmadı.
Şu maçımız bitsin, bir sonrakine sen de oynarsın.
Hı hı. Hem o zaman 2'ye 2 oynamış oluruz.
Ben çok iyi oynayamıyorum ki. Asıl size 3 kişilik bir rakip takım gerekiyor. Aa, 3 kişi demişken...
3 kişi de olur. Akın size geçer, belki o zaman benim için de mücadele olur.
Oo, bak sen Kamil'e. Mert, atsana bir topu.
Ha.
Ha?